Şimdi ben ilk önce Eskişehirspor Adana Demirspor maçından başlamak istiyorum. Anadolu'da bir tabir vardır. Taş kuşa değil, kuş taşa çarpar diye. İşte bu hani kuşun taşa çarpması milyonda veya milyarda bir ihtimaldir. Ama işte o kuş gitti taşa çarptı. Eskişehirspor Adana Demirspor'dan bir puan aldı. Hem de inanılmaz bir derecede 89. 90. dakikada gol yedi. Ondan sonra da 90+3'te 90+4'te bir gol buldu. Şimdi bu maçın çok iyi analiz edilmesi lazım. Bir, iklim ve saha şartları, yani hava şartları hangi takım olursa olsun o takımın oyununu ve netice almasını zorlaştırıyor. Eskişehirspor Adana Demirspor maçı yağmur altında oynandı. Saha çok ağırdı. Adana Demirspor böyle bir sahaya, böyle bir yağışa kendini hazırlamadığı için artı bir de çok dirençli bir rakip buldu karşısında ve bence bir puanı da zorlukla aldı. Çünkü Adana Demirspor sahada hiçbir futbol oynamadı. Yani bir takım bir maça nasıl hazırlanmaz mental açıdan? İşte bu maç bir örnektir. Yoksa Adana Demirspor'un düşmüş olan Eskişehirspor takımını çok rahatlıkla yenip önümüzdeki haftaya hazır bir şekilde beklemesi lazım. Ama maalesef Eskişehirspor'da puan kaybetti ve Adana Demirspor çok kötü bir oyunda. Futbolcuları inanın tanınmaz haldeydiler. Demek ki saha ve iklim şartlarını da kendilerine hazırlamamışlar. Ve karşılarında da dirençli, akıllı top oynayan, kendi yarı alanında Adana Demirspor'u karşılayan bir Eskişehirspor buldular. Ben her zaman söylüyorum, zayıf takımlar büyük takımlara karşı daha farklı motive olurlar diye. Ve nihayetinde de Eskişehirspor, düşmüş Eskişehirspor Adana Demirspor'dan bir puan aldı. Adana Demirspor bu kaybettiği 2 puanı çok arayacak. İnanılmaz derecede arayacak. Onun için bana göre haftanın sürprizi buydu. Hatta sezonun sürprizi buydu diye çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Adana Demirspor önümüzdeki hafta kendi sahasında çok büyük bir kırılma maçı oynayacak. Keçiören Gücü'yle. Keçiören Gücü de playoff'a çok yaklaştı. Bu hafta aldığı galibiyette Akhisarspor'u yenerek haftaya Adana Demirspor Keçiören Gücü maçı çok önemli bir maç, çok büyük bir kırılma müsabakası olacak.